Merhaba sevgili dostlar, umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün şükür eğitimimizin 6. dersini işleyeceğiz ve bugün sizlerle toprağa şükür çalışmasını öğreneceğiz. Öncelikle bu derse kadarki konular nasıl geçti? Durumunuz nedir? Bunu grubumuzdan paylaşırsanız ya da benimle özelden paylaşırsanız çok mutlu olurum. Çünkü sizlerin değişimini de takip etmek istiyorum. Ona göre derslerimize eklemeler, çıkarmalar yapabiliriz. Evet, dilerseniz dersimize başlayalım. Bugün kalbimizi, bilincimizi ve bütün varlığımızı toprağa şükre açacağız. Bir düşünün, ayağımızın bastığı toprak olmasaydı biz var olabilir miydik? Bizim evimiz, yiyeceklerimiz, giyeceklerimiz, mezarımız bile topraktan. Yani hayatımız toprakla başlıyor ve toprakla tamamlanıyor. Toprak sadece bir madde değil. Kadim uygarlıklara göre toprak canlıdır, nefes alır, hafızası vardır ve insanı kucağında taşıyan dişi bir varlıktır. Sümerler ona Ninhursag yani dağların ana tanrıçası derdi. Eski Mısır'da Geb adını almıştı. Yunan mitolojisinde ise Gaia yani toprak ana olarak biliniyordu. Türklerin eski inançlarında da yer ana kutsaldı. Kur'an'da Allah insanoğlunu topraktan yarattığını defalarca vurgular. Sizi topraktan yarattık, sonra sizi tekrar toprağa döndüreceğiz der. Taha suresi 55. ayette. Bu ayet bize hem başlangıcımızı hem de dönüş yolumuzu gösteriyor. Toprağa şükretmek demek, varoluşun kaynağına şükretmek demektir. Yaşamın döngüsüne boyun eğmek demektir. Sevgili dostlar, dört element içinde belki de en çok ilmi gizleyen topraktır. Hatta iblisin de başkaldırması bundan dolayı değil miydi? İblis diyordu ki ben saf ateşten yaratıldım. Oysa topraktan. Ben ondan daha üstünüm. Neden sen onu yeryüzüne halife olarak atadın da beni değil diye kıskançlık yaratmadı mı? O zannetti ki ateş topraktan üstün bir materyaldi. Kendisi de ateşten yaratıldığı için topraktan üstün gördü kendini. Oysa ki Allah-u Teala dedi ki ben sizin bilmediklerinizi de bilirim.
Dolayısıyla toprak ilmi saklayabilen, zenginlikleri içinde barındırabilen, dışarıdan belki çok değerli değil ama içine, özüne indiğinizde çok büyük ilimleri barındırabilen bir elementti. Bu yüzden topraktan yaratılmış olan insanoğlu yeryüzüne halife kılındı. Lakin iblis bunu göremedi. Evet, toprağa şükretmek demek varoluşumuzun kaynağına şükretmek demekti. Yaşamın döngüsüne boyun eğmek demekti. Bunu bir düşünün bakalım. Bilimsel olarak baktığımızdaysa toprak olağanüstü bir laboratuvardır. İçinde milyonlarca bakteri, mantar ve canlı yaşar. Bir avuç toprakta evrendeki yıldızlardan daha fazla mikroorganizma vardır. Onlar olmasa yiyeceklerimiz çürümez, döngü devam etmezdi. Düşünebiliyor musunuz? Bir avuç toprakta gökteki yıldızlardan daha fazla mikroorganizma yaratan bir Rabbin kuluyuz. Ne kadar da şanslıyız. Binlerce şükretsek acaba şükrümüzü dile getirmek için yeterli mi? Evet, devam edelim. Mesela ormanda yürürken yaprakların toprağa düştüğünü görürüz. Birkaç ay içinde o toprak çürür, humusa dönüşür ve yeni bitkilere gıda olur. Yani toprak bize her gün mucizeyi gösteriyor. Ölümden hayat doğuyor. Düşünsenize, yapraklar sonbaharda dökülüyor yerlere. Bir süre sonra o yapraklar çürüyor, toprağa karışıyor. Yapraktaki vitamin toprağa karışıyor. Toprakta humus oluşuyor. Yani verimli bir toprak haline geliyor. Ve o toprağa bir şeyler ekip biçtiğimizde meyveler, sebzeler ortaya çıkıyor ve onlarla beslenebiliyoruz. Yani bu döngüyü yaratan bir Rabbimiz var, öyle değil mi? Evet, bize ölümden hayat doğduğunu aslında sadece bu örnekte bile gösteren bir Rabbimiz var. Bizlerse ölümü korkulacak bir şey olarak adlediyoruz. Aa, öleceğiz bir gün. Şöyle olacağız, yok olacağız, toprak olacağız. Hayır. Ölüm bir yok oluş değildir. Hiç yaprağın toprağa dönüşüp yeni bir bitkinin var olmasına sebep olduğuna şahit olmadınız mı? Bizler de elbet bir gün öleceğiz. Çünkü yeniden daha güzel bir yaşama doğabilmek için. Evet, devam edelim. Psikolojide topraklanma diye bir kavram vardır. Yere çıplak ayakla basmak stresimizi azaltır, sinir sistemimizi düzenler. Çünkü toprak negatif iyon yayar ve bedenimizdeki fazla elektriği alır. Modern bilim bile bugün bu gerçeği doğruluyor sevgili dostlar. Yani toprak bizi sadece maddi beden olarak desteklemiyor, beslemiyor. Aynı zamanda da stresimizi, negatif yüklerimizi de alıp bizi nötrleyebilen bir maddedir.
Düşünsenize, bizi nötrleyebilecek tek madde varsa o da belki de topraktır. Çünkü topraktan yaratıldık. Ham maddemiz toprak. Dolayısıyla elbette ki enerjimizi dengeleyebilmek için de toprakta yürümek bize faydalı olacaktır. Şimdi yine bir mistik hikaye anlatayım size. Ben hikayesiz ders işleyemiyorum. Ve bu hikayeleri de uydurduğumuzu falan da düşünmeyin. Tasavvuf yolculuğunda bu gibi hikayeler binlercesi, milyonlarcası karşınıza çıkacaktır. Emin olun. Ve ben onlara sizi şu an hazırlıyorum. Evet, bir dervişin öğrencisi ona şöyle soruyor. Diyor ki, üstadım ben sabrın ne olduğunu bilmiyorum. Nasıl öğrenebilirim diye soruyor. Üstad ise öğrencisini toprağa götürüyor. Avucuna biraz toprak alıyor ve diyor ki, toprak gibi ol. Üstüne pislik de atılsa, çiçek de ekilse toprak hepsini sabırla kabul eder. İçinde dönüştürür ve sonunda güzellik çıkarır. Evet sevgili dostlar, bu hikaye bize şunu öğretiyor. Şükür, sabır ve toprak aynı frekansta buluşabiliyor. Gerçekten toprak sabırla bize karşılık veriyor, öyle değil mi? Mesela bir tohum ektiğinizde birden size çiçek açtırıp birden meyve vermiyor. Sabırla o tohumu besliyor, koruyor, büyütüyor, yetiştiriyor. Siz ne ekiyorsanız size onu veriyor. Hiç salatalık ektim de biber biçtim diyen oldu mu? Dolayısıyla eğer ki kişisel gelişim alanında ilerlemek istiyorsanız sık sık toprağı düşünün. Toprakla ilgili aklınızda bu zamana kadar mantığınızı zorlayan, saçma bulduğunuz sorular sorun. Çünkü her şeyi mantıkla açıklayamayabiliriz. Mantık, beş duyu organımızla uyumlu olan şeyleri kabul ederken kişisel gelişim, tasavvuf ve spiritüel alanlar bu beş duyu organıyla açıklanamayacak şeylerin de ötesidir. Bu yüzden mantığınızı da zorlayın. Hatta mantığınızın sınırlarını aşın ve kendinize sorular sormaya başlayın. İnanın bana, bilgeleşmek istiyorsanız toprağı incelemeniz gerekmektedir. Toprağın tabiatını düşünmeniz gerekmektedir. Ve toprak olmanız gerekmektedir. Evet, devam edelim. <clears throat> Nerede kalmıştık? Mistik bir hikaye anlatmıştık. Dilerseniz şimdi sizlerle güzel bir çalışma yapalım. Bu arada bir saniye arkadaşlar.
Şimdi şundan bahsetmek istiyorum size. Dün ben bahçede ses kaydı yaptım yine size dersle ilgili. Komşular beni dinlemişler. Hatta sandalyeleri falan alıp beni böyle yarım saat falan dinlemişler. Kız kardeşim görmüş, ben görmedim. O yüzden bugün yine ben bahçeye geldim. Dedim ki bir kişinin bile aydınlanmasına sebep olabiliyorsak, vesile olabiliyorsak ne mutlu bize diye. Şu an yine teyzeler beni gördü ders anlattığımı. Hemen üşüşmeye başladılar. <laughs> Hemen hadi kalk kalk diyor <laughs> diğeri. Gelmeye başladılar. O yüzden onlara yakın bir yere oturayım. Belki eğitimlere katılamazlar. Belki de beni çözmeye çalışıyorlar. Bu kız ne anlatıyor diye. Belki de anlattıklarım hoşlarına gidiyor. O yüzden istedim ki biraz bekleyeyim onların da oturmasını. Öyle devam edeyim. Evet, aydınlanma nereden gelecek belli olmaz arkadaşlar. Belki komşunuzu dinleyerek bile <laughs> böyle bir şey gerçekleşebilir. Evet, ne diyorduk? Dilerseniz bir uygulama yapalım. Toprak uygulaması, topraklama meditasyon çalışmasını yapalım. Şimdi toprağa basabileceğiniz bir yere gidin. Eğer ki bahçeniz varsa ayakkabılarınızı çıkarın, çoraplarınızı çıkarın, toprağa basın. Eğer bahçem yok diyorsanız bir parka gidin, belediye parkına. Orada çıkarın terliklerinizi falan, toprağa basın arkadaşlar. Ve gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın. Dilerseniz bir ağacın dibine oturabilirsiniz. Ayaklarınız da yere basar, ellerinizle de yine toprağa dokunursunuz. O şekilde de bu çalışmayı yapabilirsiniz. Gözlerimizi kapatıyoruz. Derin bir nefes alıyoruz. Ve şunu içimizden tekrar ediyoruz. Toprak ana, bana gücünü, sabrını ve bereketini ver. Ben sana teslim oluyorum diye içinizden tekrar edin. Dilerseniz 3 defa, 5 defa ne kadar edebiliyorsanız söyleyin. Toprak ana, bana gücünü, sabrını ve bereketini ver. Ben sana teslim oluyorum cümlesini sık sık tekrar edin ve bu cümleyi tekrar ettikçe sizde oluşan hissi, enerjiyi hissedin. Ve sık sık da ara ara nefes almaya da gayret gösterin. Her nefeste ayak tabanlarından köklerinin toprağa indiğini hisset. Yani ayakların toprağa bastın ya, ayaklarından toprağın en derinine kadar ağaç kökü gibi enerjisel bir kökün indiğini hissedin ve imajine edin ve bu cümleyi tekrar edin ve nefes egzersizinizi de aynı anda yapmaya gayret gösterin. Evet, ben burada uzun süreli meditasyonlar yaptıramıyorum çünkü ses kaydımız çok uzun sürmesin diye. Lakin nasıl yapıldığını öğretiyorum. Mutlaka bunu anlattığım şekilde yapın. Olur mu?
Yapmak gayet kolay. Ayak yalın toprağa basıyoruz. Derin nefesler alıyoruz. Gözlerimiz kapalı ve içimizden şunu söylüyoruz. Toprak ana, bana gücünü, sabrını ve bereketini ver. Ben sana teslim oluyorum diyoruz. Ve nefes alıp verdikçe de ayaklarımızın altından toprağın en derinine akan bir ağaç kökü gibi bir enerjisel bir durumun olduğunda imgeliyoruz. Evet, bunu 5-6 dakika tekrar edebilirsiniz arkadaşlar. Köklenme çalışmasıdır aynı zamanda ve topraklanma çalışmasıdır. Bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Şimdi başka bir çalışma daha öğreteyim size. Avucunuza bir parça toprak alın. Ona bakarak şunları söyleyin. Ey toprak, seninle varım. Sen bana yiyecek, yuva, hayat veriyorsun. Şükürler olsun deyin. Dilerseniz bu cümleyi yine birkaç sefer daha tekrar edebilirsiniz. Avucuna bir avuç toprak al. Ey toprak, seninle varım. Sen bana yiyecek, yuva, hayat veriyorsun. Şükürler olsun deyin. Sonra o toprağı bir saksıya veya ağacın altına geri bırakın. Bu şükrünü toprağa teslim etmek demektir. Yani siz bir avuç toprağa şükrettiniz, o toprağı yerine geri bıraktınız ya, bütün oradaki toprağa şükrünüzü ifade etmiş gibi bir çalışma oluşturdunuz demektir. Evet, bu çalışmayı da yine yapabilirsiniz sevgili dostlar. Aynısını suyla da yapabilirsiniz. Mesela evinizin önünden bir su, akarsu akıyor diyelim. Oradan bir bardak su alın, suya teşekkür edin ve o suyu tekrar akarsuya akıtıp bırakın. Bu tüm suya şükür çalışması demektir. Çünkü yapmış olduğunuz o enerji yüklemesi dağılacaktır. Diğer tüm toprağa, tüm suya dağılacaktır. Evet, şimdi psikolojik bir uygulama yapalım. Başka bir uygulama. Bu da duygu gömme çalışmasıdır. Çok basit ve işe yarar bir çalışmadır. Şimdi içinizde sıkışan bir olumsuz duygu varsa, örnek vermek gerekirse içimde sıkışan öfke duygum var. Öfke duygumu kontrol edemiyorum ve benim başıma türlü türlü iş açıyor. İşte sevdiklerimi kırabiliyorum, öfkeli olduğum için sürekli stres altındayım, hasta oluyorum gibi. Hani örnek veriyorum. Tabii sizde farklı bir duygu olabilir. Öfke değil de korku olabilir. Kıskançlık, hasetlik olabilir ki kimse ben hasetim demez ama <laughs> bunları da tarafsız olarak düşünmemiz lazım. Fark edelim ki temizleyelim, öyle değil mi? Şimdi içinizde sıkışan olumsuz bir duygu varsa önce onu fark edin. Örnek vermek gerekirse öfke duygum var deyin ve onu bir kağıda yazın.
Bir kağıda yazın. Sonra kağıdı küçük bir çukur açıp toprağa gömün. Bunu sana emanet ediyorum, sen her şeyi dönüştürensin deyin toprağa gömerken de. Bıraktığın duygunun yavaşça hafiflediğini hissedin. Yani yapacağımız şey çok basit. İlk önce içimizde sıkışan olumsuz duyguyu fark edeceğiz. Örneğin öfke duygusu. Sonra onu bir kağıda yazacağız. Kağıdı da alacağız. Biraz çukur kazacağız. Toprağa gömeceğiz. Gömerken de bunu sana emanet ediyorum, sen her şeyi dönüştürensin diyeceğiz. Ve orada, yani o gömdüğümüz yerin başından kalkmadan önce bıraktığımız bu duygunun yavaşça hafiflediğini imajine edeceğiz. Gözlerimizi kapatacağız, imajine edeceğiz. Rahatladığımızı hissedeceğiz. Ondan sonra uyanacağız. Yani yapmamız gereken şey şu. Duyguyu gömme çalışmasıdır. Gömüyoruz ya, öldü diyoruz, gömüyoruz. Anlatabiliyor muyum? Öfke duygunu oraya gömüyorsun ve o duygunun senin üzerindeki ağırlığının hafiflediğini hissedene kadar da gözlerin kapalı imajine ediyorsun. Yapılan şey gayet basittir. Lakin bunu düzenli bir şekilde yaptığınızda negatif duygularınızı, içinizde sıkışmış bu duyguları yok edebilirsiniz. Yani yok etmekten kastım hafifletebilirsiniz. Evet, bir tane daha çalışma önereyim size. Ondan sonra artık bitirelim. Zaten her şükür çalışmasında 4-5 farklı uygulama öğretiyorum. Şimdi sevgili dostlar, toprak ve bolluk çalışması yapalım. Şimdi bir tohum alın. Örneğin bir fasulye tohumu. Onu toprağa ekin. Ekerken hayatıma bolluk ve bereket ektiğim için şükürler olsun diye niyet edin. Yani bir tane tohum alın. Fasulye olur, mercimek olur, nohut olur, hiç fark etmez. Onu alıp toprağa ekiyorsunuz ve ekerken de şunu söylüyorsunuz. Hayatıma bolluk ve bereket ektiğim için şükürler olsun diye niyet ediyorsunuz. Ve her suladığınızda hem tohuma hem de hayatına bereketi davet ediyorsunuz. Yani bu tohumun yeşerdiği gibi hayatıma bereket çekiyorum. İşte bu tohumun bana verdiği meyveler gibi hayatıma zenginliği davet ediyorum gibi sözler söyleyerek, dilerseniz bunu imajinasyonla da destekleyerek çalışmanızı yapabilirsiniz. Lakin gerçekten çok güçlü bir çalışmadır. Düşünsenize, bir saksıya bir tane tohum ektiniz.
Onu hayatınıza zenginlik çekebilmek için ektiniz. Ve o tohum büyüdükçe hayatınıza zenginliğin akın akın geleceğini, bereketin artacağını her seferinde imgeliyorsunuz. Ona suyu verirken imgeliyorsunuz. Ona o kadar iyi bakıyorsunuz ki o tohuma. O tohum gerçekten çok büyük bir çiçeğe dönüşüyor. Çok güzel bir bitkiye dönüşüyor ve onu sizin bereketinizle bağdaştırdığınız için sizin hayatınıza da çok mükemmel bir bereket geçiyor. Lakin şunu unutmayın. Oradaki tohumu bereketinizle ya da zenginliğinizle özdeşleştirdiğiniz için onu sulamayı, ona bakmayı, gerektiğinde budamayı asla ihmal etmeyin ki. Çünkü onu ihmal ettiğinizde, kurumaya başladığında maddi anlamda da bereketinizde kurumalar olur. Yani ona dört dörtlük bakacağım diyorsanız elbette ki bu çalışmayı yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü siz ona iyi baktıkça, sizin o iyileştikçe, gürleştikçe sizin bereket ve zenginliğiniz de iyileşip gürleşirken onu kurutursanız da bereket ve zenginliğinizde de kurumalar oluşabilir. Çünkü siz onu bereketle özdeşleştirdiniz, zenginlikle özdeşleştirdiniz. Tamam? Evet sevgili dostlar. Şimdi ne söylesem acaba? Evet, bazı örnekler verelim. Hayat dersleri olsun bizim için. Mesela çiftçiler hasattan önce toprağı öperler. Çünkü bilirler ki rızıkları ondan gelir. Anadolu'da bir gelenek vardır. Yeni evlenen çiftlerin başından buğday ve toprak serpilirdi. Bu hem bereket hem de sağlam bir temel için yapılan bir şükür duasıydı. Gandhi'nin şöyle bir sözü vardır ve çok anlamlıdır. Benim için de çok önemlidir. Şöyle demiştir: dünya herkesin ihtiyacını karşılayacak kadar verimlidir ama bir kişinin açgözlülüğünü karşılayamaz der. Toprak bize yeter ama biz şükretmeyi unutursak onu sömürürüz. Toprak bizi besliyor. Siz ona bir tohum atıyorsunuz, o size 10 tane veriyor. Lakin açgözlülük yapmak işte toprağı sömürmek anlamına geliyor. Gerçekten de Gandhi'nin bu sözü beni çok etkiliyor. Dünya herkesin ihtiyacını yetecek kadar büyüktür, verimlidir ama bir kişinin açgözlülüğünü karşılayamaz. Gerçekten de dünya, evren o kadar zengin ki. Hatta kuantum eğitimlerimizde şunu söylüyoruz öğrencilerimize. Yani aslında evren çok zengin ve herkese yetecek kadar da zenginlik var. Hatta bıktım zenginlikten, yeter canım çıktı zenginlikten diyecek kadar zenginliği herkes hayatına çekebiliyorken neden bu kadar insan aç, neden bu kadar insan fakirlik, yoksulluk, kıtlık durumunda?
Acaba zenginlikle aramızda bir problem var olmuş olabilir mi? Acaba bizler bu evrenin zenginliğini kıt inançlarımız ve bilincimizle kısıtlamış olabilir miyiz? Acaba aç gözlülerin zenginliklerini görüp de zenginlikten tiksinmiş olabilir miyiz? Evet, eğer ki şükür eğitimimiz biterse, sizlerden de talep gelirse bir kuantum eğitimi de açabiliriz sizler için. Talep de gelirse tabii ki de. Evet, şimdi kapatalım dilerseniz artık eğitimimizi, bugünkü dersimizi. Evet sevgili dostlarım, toprak bize her gün sabrı, bereketi, dönüşümü ve teslimiyeti öğretiyor. Ayağımızın altındaki bu sessiz öğretmene şükretmek, kendi hayatımıza bereket davet etmektir. Şimdi hep birlikte bir cümle tekrar edelim. Ben toprağa şükrediyorum çünkü o bana hayat veriyor, beni besliyor, beni sabırla kucaklıyor diyelim. İşte böyle bugünkü dersimiz toprağa şükür üzerineydi. Elimden geldiğince size bu konuyu da anlatmak istedim. Bakın, bir yere kadar İmam Gazali'nin kendi kitabında da şunu söylemişti. Bir yere kadar öğretilenlerden, öğretenlerden eğitimler aldım. Lakin bir yerden sonra artık öğretenlerin ilimleri bana yeterli gelmemeye başladı ve ben bu yolda artık kendim yeni kapılar aramaya, hiç kimsenin öğretemeyeceği ilimlere ulaşmaya çalıştım diyor. Ve bizler de şunu yapmamız gerekiyor. Ben bir eğitmeninizim, öğretmeninizim. Size bir alanda eğitim veririm. Lakin siz eğer ilmin özüne vakıf olmak istiyorsanız benim öğretemeyeceğim şeylerin de peşine düşmeniz lazım. Bu bir aydınlanmadır. Aydınlanmayı benim sözcüklerim sizde belki de tam anlamıyla oluşturamayabilir. Ha, yolu gösterir, bir yol açar. Lakin aydınlanma sözcüklerle olmaz. Aydınlanma sorgulamayla olur, düşünmeyle olur, şükretmeyle olur. O yüzden sevgili dostlar, hadi bu yolda birlikte aydınlanalım. Şükürle başladık, sorgulamayla devam edelim. Evet, sizleri çok seviyorum. Sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.